It got me thinking now. Should I take it or leave it out? It got me
B'de düşman var. Görüşürüz.
Aldım.
Seni bulacağım. B'de birden fazla.
Otur aşağı.
Onu da vuran. Sonunda be. Karşı.
İyi geceler. Ta.
Ah. Koş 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 koş. Arkadan vurma işte.
Uyusun da büyüsün.
Lan kim vurdu? <laughs> Bana oradan. Ne oldu lan? Ha? Öldün mü?
Ezip geçiyor.
Ne oldu?
İndirdim.
Ya beni gene yandan arkadan vurmayın oğlum siz de. Geliyorum bekle. Ya ben vurayım arkadan.
Güle güle.
Bir öldürme kaldı.
Nerede bu? Nerede bu?
Geber.
Yeah. Bu oynamaya da devam ediyorum. Sevmedim. Ne yapıyorum ya?
Ah be abi.
Ortada düşman görüldü.
Tam kafadan.
Aynen. Sabotajı oynamadım işte.
Yok edildi.
Çok güzel aldım.
Omen öldü.
<laughs> Duruyorum alıyorum killleri.
Bir düşman kaldı.
Dedim mi?
Aha. Hayır öldürme.
Cam var mı? Cam versene bana.
Neredesin? Aha öldü.
Öldüm mü?
Spike A'da düştü.
Dinlen. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ben de öldürüyorum herkesi. Ben şuna vereyim canım.
İyileştiriyorum.
Dikkat dikkat.
Sen bir
Helal sana.
Ohohoho.
kayasın. Bense bir dağ.
Var.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Patrick.
Güzel.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hadi be alamadım ya. Alamadım. Oh.
Sahtekar
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan geldi girdi içeri.
Toprağa dön.
Vurdum.
Üstünde üstünde.
Biri
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan
Kardeşim mi lan o
Aldım birini, diğerini alamadım. Tüh.
150.
Burada.
Son düşman temizlendi.
<laughs>
Dikkat dikkat.
bir düşman kaldı.
Evet.
Hazır mıyız?
Aldım.
Bitti git.
Çok güzel. Aldım.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bana.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
AFK'ymış. Bir tane kalmış.
Yeterince iyi değiller.
Evet, onu da ben aldım. <laughs> Evet. Dördüncüsünü alamadım.
Bu sonuncusuydu.
Güzel başladım ya. <laughs> Bir de yani Şerif'le. Hadi be. Aa, ben almamışım.
Spike A'da düştü.
İzle beni, izle beni.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay vay.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Vay. Bak işte onu ben yapmam. Çekilmezdim, öldürdüm.
Bomba!
Kutuyu kapattı.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Vay bela.
Bugün çok parça tesirliyim.
Üf üf üf.
<laughs>
Yakıyorum bugün.
Aynen, ilk oyunumuzda bela geldi. Kısmet. <laughs> O hadi be. Yani ben bitmedi. 40 vurmuş.
Orada.
Ben ölmemem lazım. Vay, ne güzel bomba ya.
Çatırdattım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeşim mi lan o
Görevin daha bitmedi.
25 vurmuşum. Çok güzel. Bak, iyi oynayınca oyunu kazanıyoruz. <laughs> Nişangahı tutamadım. Hiç vuramamışım ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Dikkat dikkat.
Olur.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
30, ben de 15. Ya ikincilik benim de, kaybettim ikinciliği. Olsun, güzel bir zafer, güzel bir maç. Bunu tam video olarak paylaşabilirim sizlere. Ya da sadece challenge videosu gelebilir. Ama iki video çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiğinizde beğenmeyi, yorumlarınız benim için önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.